Tabii şey var, e, sen savaşı gördün mü orada? Yaşadın mı?
Yok, görmedim.
Bizim çocuklarımız da işte bizim buradaki aslında bunu yazmamızdaki esas nedenlerden bir tanesi çok zor koşullarda, en zor koşullarda gerçekten de çok büyük komutanların önderliğinde çok büyük savaşlarla kazanılmış bir memleket Türkiye. Ülkemizin hangi bölgesinde, neresinde olursa olsun hiçbir zaman savaşların olmamasını, hiçbir insanımızın sokakta, çarşıda, dağda, nerede olursa olsun ölmemesini ve bu çocukların bağımsız demokratik bir ülkenin dürüst yurttaşları olarak yaşamalarını istiyoruz. Bu yüzden bu yüzden zaten savaşı savunmak hoş bir şey değil. Bir de bizim çocuklarımız, bizim ülkemizin çocukları hiçbir zaman kanın zerresini bile görmesinler. Biz bunun için çaba sarf etmeliyiz. Yani dosta düşmana inat, bu da böyle olmalı. Siz, sizin ülkeniz çok büyük acılar çekti ama biz bu ülkeye bu acıları çektirtmeyeceğiz. Bu yüzden bu slogan.
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir de Ahmet Kaya'nın ağzından dinleyelim. Bakalım o bize nasıl anlatacak Atatürk'ü.
Şimdi tabii bir tek gerçek var ki hakikaten de emperyalizme karşı, daha doğrusu yedi düvele karşı savaşmış, kanın, gözyaşının, işgallerin çok yoğun olduğu, köşe bucak her tarafının paylaşıldığı bir zamanda ortaya çıkıp ben bu ülkeyi kurtarmak istiyorum, benimle birlikte ol- olmak isteyen insanlar bir adım öne adım atsın dediği zaman bütün binlerce insan, ama o zamanki yani milyonlarca insan var olan herkes Mustafa Kemal'le birlikte bu konuda kararı ortak almışlardır. Yalnız o yani büyük komutanlığın ötesinde duyarlı bir devlet adamı, duyarlı bir kişilik, yani olgunlaşabilecek en üst düzeydeki bir kimliktir Mustafa Kemal Atatürk. Zaten komutanlık öyle kolay bir iş değil. Yani insanlar savaşlara önderlik yapmakla yalnız komutan olmazlar. İnsanın en büyük komutanlığı, en büyük ruhu ülkesini ve ülkesinin insanlarını sevmesidir. Atatürk bu ülkeyi çok seviyordu. Başından beri seviyordu, sonuna kadar da sevdi. Bizim ondan devraldığımız bir tek şey var. Politik bir takım işlemlerin, karışıklıkların yaşandığı özellikle bu dönemlerde kimseye pek fazla papuç bırakmadan, en başta sevgili öğretmenlerimize söylüyorum ki onlar bu konuda bize duyarlılık konusunda, yaşam konusunda önderlik eden insanlar. Şu andaki konuşmamıza, bunları anlatmamıza neden olan insanlar. Bize kimlik, kişilik veren insanlar. Onların da önderliğinde biz onun bıraktığı gerçekten yurtseverlik mirasını ölene kadar taşıyacağız. Ve bu ülke başlangıçta nasıl seviliyorsa sonsuza kadar da insanların sevdiği bir ülke olarak kalacaktır.
Şimdi
Aslında Urfa, Urfa'da bu Kurtuluş Savaşı'na ilişkin, yani Urfa'nın o zamanki çetelerinin daha doğrusu, yani Fransızlara karşı savaşta mesela değil mi?
evet. Tılfındır Hastahana karşıma karşı, evet evet evet.
Yani Urfa çetelerinin şaha kalkışı, de yürü yürü komutanlar yürü, komutanlar gidiyor dönmüyor geri diye güzel bir türkü vardır orada.
Komutanlarım yürü dönmüyor geri, evet. Hmm, değil.
Dir yeri yeri kumandanlarım yeri, kumandanlar gidiyor dönmüyor geri.
Çetelerim Tılfındır hastahana karşıma karşı, Tılfındır hastahana karşıma karşı, zalim Fransızın bomba atışı,
Karşı gavur Fransızın bomba atışı, Urfa çetelerinin şaha kalkışı, Urfa
Urfa çetelerinin süngü takışı, diğer yer yeri kumandanlarım yeri.
de yürü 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 kumandanlarım yürü, kumandanlar gidiyor dönmüyor geri.
Kolumu salladım,
Toplar oynadı, kolumu salladım, toplar oynadı. Karataş içinden çete kaynadı. Karataş içinden çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar teslim olmadı. Yaşasın Urfalılar teslim olmadı. De yürü yürü yeri, kumandanlarım yeri. Kumandanlar gidiyor, dönmüyor geri.
Hal böyle, hal böyle açılmışken, böyle açılmışken ben de buradan, ben de buradan sevgili